Ne
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba fındıklık videomuzdan. Gördüğünüz gibi yağmurlu hava, Karasu, Sakarya. Pislikleri yakıyoruz. Gel Tahir. Evet arkadaşlar. Babaanne dikkatli ak, yanma içinde zaten olmasın. Evet arkadaşlar, etrafı göstereyim.
Son model ateş. Bunu hiç yerdim.
Ha, ateş yakıyoruz arkadaşlar.
Bundan daha iyisi yok.
Üfleyelim. <laughs> Oğlum üfleyince daha çok şey olur. Allah çok kötü yandı lan. Bismillah.
Değil mi?
Ama onun bir şey olmuyor zaten. Abartma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yağmurlu hava. Hazır biz de pislikleri yakalım dedik. Evimiz burada arkadaşlar. Fındıklı ev ne oldu lan? Ne oldu babaanne?
Yüzünden. Oraya yanaşmayın, ateş yapıyorsun.
Ya yok, merak etme. O sırada yok deyince.
Odun atmak odun yok ki insan.
Arkadaşlar görüyorsunuz babaannem çok acemi tipe. <laughs> Ne yapıyorsun orada ya? Belini kıracak şimdi gidecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepedeyiz.
Tuğla yanar mı?
Ne tuğla yanar mı acaba? Lan Allah belanı.
Yanar. Yok yanmaz.
Gözüme ateş geliyor.
Yanmaz da yani erir belki, hani bir şeyler atmıştık ya erimişti. Evet. Vıcık gibi, sümük gibi düşmüştü.
Yusuf Eymen seni buranın içine atarım ha. <laughs> Oğlum bu ne? Yandı hepsi. Yeter yok mu bir plastik? Getir de yakalım.
Aa şurada plastik bir şeyler buluruz.
Hani harbiden ha.
Ama kova var şurada.
Kopa bakayım, bak bakayım içi dolu mu? Hoş mu?
İçi dolu değil.
Hoş. Bir şey yok.
Atmayın bir şey sakın.
Kova var.
Kovayı atmayın, hani kova.
Bak şurada kenarda. Ya ne yanısı Allah'ını seversen.
Sünger var.
Üfleyelim.
Şurada eriyebilecek bir sünger var.
Tamam tut şunu üfleyelim. Tamam beni de çek.
Ananı ananı.
Beni Tahir gerizekalı.
Ne atıyorsun salak seni?
İçinden yılan çıkıp da beni yemesin amına.
Ya yalan. Dur şöyle odunumuzu atalım.
Tahir beni.
Ananı.
Ya Tahir.
Ya tek elim.
Beni çek beni. Uzağa git beni çek. Ya oğlum nasıl çekiyorsun geri zekalı?
Oğlum tek elim var.
Kayıyor hep.
Zaten videonun sen.
Böyle elime gelmesin.
Onu yaksana böyle uzat yak at.
Ha bunları yakacağım. Oğlum yılan üstüme sıçramasın.
Ne yılanı am.
Ya kes. Ananı al.
Ben çok kızdı kendime.
Babaanne atıyor ama bunları da.
Ha üstüme bir şey ya. Dur ben de